Merhaba sevgili astrolarım. Yine ben, yine karşınızdayım ve yine bir farklı burçla video ekran başlarındayım. Evet, bugün size teraziyi anlatacağım. Teraziyi anlatmak için biraz dengeye ihtiyacım var. <laughs> Tıpkı teraziler gibi. Neyse, soğuk esprileri ve soğuk şakaları bir kenara bırakıyorum. O adalet savaşçısı, bu denge, hayatında sırf bir denge oturtmaya çabası içerisinde olan tüm terazileri buradan öpüyorum ve size iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, terazilerde mevsimsel döngüsünden bahsedecek olursak, değişken, sabit, öncü burçlar arasında terazi burcu öncü burçtur. Çünkü bize artık sonbaharın başlangıcını temsil ediyor. Artık sonbaharın başladığını, yaprakların ince ince dökülmeye başladığını gözlemleyebilirsiniz. Terazinin sembolünde biliyorsunuz bir terazidir. Terazi sembolü de dengeyi bize anlatmaktadır. Bu denge aslında adalet konusunda olabilir, ilişkiler konusunda olabilir, sistem, düzen konusunda olabilir. Yani hayatın her türlü denge konusunda, denge söz konusu olduğu her alanda teraziyi görürüz. Teraziler 23 Eylül'den başlayıp 22 Ekim'e kadar süren süreci bize anlatır. Teraziler tıpkı sonbaharın işte o soft renkleri gibi, o sonbaharın vermiş olduğu zarafeti, bize onun tattırmış olduğu kaliteyi simgeler. Çünkü terazinin hayatında olmazsa olmazlarıdır. Naiflik, zariflik, zarafet, görgü kuralları. Çünkü zodyak grubu artık bize, zodyak grubunu biliyorsunuz Koç'un doğumuyla başlıyor. Boğa, ikizler, yengeç, aslan, başak ve artık insan ilişkileri söz konusu olan, artık benden önce sene geçtiğimiz terazi burcuna geliyor. Buna ne demek oluyor? Terazi burçlarında eğer fark ettiyseniz çevrenizde yalnız başlarına bir iş yapmaktan hoşlanmazlar. Hadi gel bugün sinemaya gidelim. Canım bugün seninle işte yemek yapalım mı beraber? Yani kolektif yaşamı bize gösterir teraziler. Birlikte ikili partneriyle hareket etmeyi. Yani illaki bu kadın erkek ilişkisi değil. Arkadaşlık ilişkilerinde de, aile ilişkilerinde de birlikte hareket etmeyi, işte birlikte yemek yapmaktan tutun, birlikte gezmek, birlikte dolaşmak, birlikte kitap okumak, birlikte film izlemek. Terazide bu kolektif hobilerde ya da çalışırken de partnerle çalışmaları sever, grup çalışmalarını sever. Çünkü o grubun dengesini oluşturacaktır. Grup içerisindeki o sistemin düzeni, oturmuş o sistemin düzeni işte işlemesine devam ettirecektir.
Terazilerde böyle bir işte enerji söz konusudur. Hani partner enerjisi, birlikte yapalım enerjisi, işte haydi eller havaya eğlence enerjisi. Çünkü son derece dışa dönük, özgürlükçüdür teraziler. Hani gezegenleri Venüs olmasına rağmen bir toprak gibi işte ben kendime bir konfor alanı yaratayım, kendi maddi değerlerimi gözeteyim, kendi birikimimi sağlayayımdan ziyade, evet terazide de bir birikim vardır. Birikim yapmayı sever ama mutlaka bir yatırım için yaptığı bir birikimi vardır. Çünkü teraziler de hava grubu, iletişim, entelektüel kapasite gruplarından oldukları için terazilerdeki birikim mutlaka daha sonradan değerlendirilmek için kullanılacaktır. Riske atabilir terazi. İnsan ilişkilerinde de riski göze alacaktır. Çünkü bunun yani terazinin öncelikle kendisine olan öz saygısı söz konusudur. Yani kendisine son derece öz saygısı olan, kendi kuralları olan, kendi görgü kuralları olan bir burçtur terazi. Terazinin dış görünüşü olarak, yani ilk bir teraziyle karşılaştığınızda yüzündeki o naif enerji, işte o berrak, aydınlık bir ten, belki renkli bir göz, açık ince telli saçları, uzuna kaçan bir boy verebilir terazide. Çünkü terazi güzelliğin sembolü Venüs tarafından yönetildiği için terazilerin bir kere yüz güzelliği, vücut güzellikleri çok meydandadır, çok dikkat çekicidir. Misal Hülya Avşar. Son derece güzel insanlardır. Enerjileri, kendine olan güvenleri, diplomatik duruşları, dediğim gibi daha önceden de dediğim gibi kendilerine olan öz saygıları, sizin olan ister istemez saygı göstereceğiniz, hatta bir seviye belirleyeceğiniz, çünkü teraziler seviyeden hoşlanır. Yine o sarmaş dolaş sevgilerden ziyade seviyeyi koruyacaktır hayatında. Takip ettiği bir çizgisi vardır terazinin. Terazi öncü bir grup, öncü bir burç olduğu için partnerini harekete geçiren, tetikleyen bir enerjiye sahiptir. Terazinin fikirleri, entelektüel kapasitesi, işte o diplomatik duruşuyla şirketlerde, şirketler arası ilişkilerde, uluslararası ilişkilerde, diplomatik boyutlarda son derece başarılı işler sergileyeceklerdir. Yani teraziden bir esnaf bile olsa o halk tarafından çok sevilen bir esnaf olacaktır. Çünkü optimistik, yani iyimser bir burçtur terazi. Bardağın her zaman dolu tarafını görmeyi tercih eder. Ve aynı zamanda kavgaları barıştırır, yardım etmeyi sever, dinlemeyi sever en çok da. Çünkü sizi dinleyip sizin sorunlarınıza çözüm bulacaktır, akıl danışmanlığında bulunacaktır. Terazilerden çok güzel öğretmenler olur, psikologlar olur. İnsan ilişkilerinde birebir olan Yani karşılıklı birebir ilişkilerde, o iletişimde terazinin sahip olduğu beceri üst noktadadır. Bir terazi bir konuya o kadar objektif davranır ki zannedersiniz ki ya sen benden yana mısın yoksa karşı taraftan yana mısın? Bir terazinin en fazla duyduğu kelimelerden biri budur. Çünkü eğer partneri onun çizgisini aşacak ya da işte onun kurallarına karşı gelecek hareketlerde bulunduysa ve karşı tarafı savunuyorsa, ki terazi bunu yapar, son derece objektiftir düşüncelerinde, tavırlarında, size karşı olan hislerinde bile o kadar objektiftir ki siz sanki terazinin sizi gerçekten sevmediğini düşünmeye bile başlayabilirsiniz. Sadece onun yapmak istediği doğruları işte fonksiyona yürütmektir. Yani doğruları yürütmektir. Doğruları icraate geçirmektir. O yüzden terazinin bu yapma becerisi, işte ortaya koyma becerisiyle birlikte ona el becerisi de verebilir. İşte dekoratif, güzel sanatlarda yetenek, tıpkı bir burcu olduğu gibi güzel sanatlarda yetenek, müzikte yetenek, sporda yetenek. Yani terazinin de sanat dallarında, işte spor dallarında hava grubu da olduğu için o enerjiye de sahipler. Bu gibi dallarda son derece yetenekli ve beceriklidirler. Hatta bir ikizler kadar olmasa da pek çok dala aynı anda yürütme becerisine sahiptir teraziler. Çünkü terazilerde gerçek bir konuda profesyonelleşme, yani tek bir konuda odaklanma yoktur. Yani bir başakta mesela tek bir konuda odaklanma vardır ve o konunun üzerinde gider. Ama terazi pek çok konuda aynı anda, aynı şekilde, aynı ritimde sürdürebilir. Bunun sebebi biraz da kararsız olması. Yani hayatına yön verirken acaba ne yapacağını sürekli soru işaretleri olması. Bir karar verirken, yani çok fazla beyninde alternatif ürettiği için kendisine bir karar verirken kararsızlığa düşecektir. Acaba bu mu, o mu? Yani en basitinden bir alışveriş merkezine gittiğinde bile hangi çantayı almasına gerektiğine karar veremeyecektir ya da hangi rengi alması gerektiğine karar veremeyecektir. Yanında bulunduğu arkadaşını soracaktır. Arkadaşının seçtiğini de seçmeyecektir. Yani bu da ne demek oluyor? Teraziler biraz işte dik başlı, biraz asi yapılı insanlardır. Çünkü kendilerine olan güvenleri yerinde olan, işte zaten her konuya becerisi olan, aklı tıkır tıkır çalışan insan grubu oldukları için biraz da muhalefet yapısı var terazinin. Dediğim gibi yani kendi doğruları var çünkü. Bu muhalefet yapısına siz ona tetikleyici herhangi bir cümle söylediğinizde o zaten karşı çıkacaktır. Siz zaten ya hiç dinlemeyecektir ya da verdiğiniz tavsiyeyi Dinliyor gibi yapıp arkasını dönüp kendi bildiğini okuyacaktır. Yani ama inanın ki kendi seçtiği yolda da pişman olmayacaktır. O şans vardır terazide. Kendi gittikleri yolda, kendi yetenekleri doğrultusunda mutlaka bir yerlere varacaklardır. Hatta birçok şirkette bu diplomatik duruşlarıyla yönetici vasfını yükselebilirler. Zaten öncü grup oldukları için başlatma, işte start verme, bir projenin onaylanması terazinin elinden geçer. Hatta buna insanlar ihtiyaç duyar. Çünkü biliyorsunuz bir şey, bir olgu, yani yapılacak bir iş, gerek ev içinde olsun, gerek dışarıda, iş yerinde, işte ailevi konularda, aşk ilişkilerinde mutlaka pürüzler, sorunlar, negatiflikler, işte prosedürler karşınıza bir sürü çıkacak alengirlerde terazi son derece soğukkanlıdır ve çözüm odaklıdır. Gayet sakin yapısını hiç bozmayacaktır. Kesinlikle o çirkefleşmeyecektir. Yani bir ilişkide onun çirkin yüzünü asla göremezsiniz. Çünkü o son derece soğukkanlılıkla söylediği birkaç bir şeyle noktayı koyacaktır. Ya da o buhranda, yani o çıkan o çatışmada belki kendisini hiç öne sürmeyecektir. Yani bunu da yapan grup var. Kimi zaman işte hani diyoruz ya, terazi denge oluştururken dengesiz bir insan, işte dengesiz bir burç. Bunun sebebi o. Ya o konuya girecektir, işte denge oluşturmaya çalışırken kendinden geçecektir ya da o konuya hiç girmeyecektir. Onu kendi doğasına bırakacaktır. Çünkü psikolojide şöyle bir şey okumuştum. Mesela bir kaplan avında, atıyorum bir ceylanın peşinde koşarken hani onu ensesinden yakalayıp yere düşürdüğü anda ona müdahalede bulunmamanız gerektiğidir. Çünkü doğa kendi kendine işleyecektir. O kendi sistemine. Oradaki ceylan belki kendi savunma mekanizmasını geliştirip koşup kaçıp gidecektir. Kaplana yenik düşmeyecektir. Ya da o an ona yem olması gerekiyordur. Doğa onu bunu bilir. Terazide de bu yapı var. Yani böyle bir düşünce sistemi var. Terazi doğal yolla giden, doğal akan bir süreci, akışı bozmaz. Ne yapabilir? Yön verebilir o akışa. İşte vereceği tavsiyelerle, vereceği işte mantıklı açıklamalarla siz onun söyledikleriyle yol bulursunuz. Yolunuzu aydınlatan bir öncüdür çünkü terazi. Yani partnerlik ilişkilerinde özellikle partnerini çok geliştirici. Hani her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. O kadın rolü terazi olabilir işte. Çünkü son derece partnerini tetikleyici, ona yön verici, onun İsteklerini, düşünce yapısını çözüp ona göre neler yapması gerektiğini objektif bir dille anlatan bir insandır terazi. Yani teraziler işte o yüreğinin sevgisini, ellerinin becerisini kullanarak karşısındakini severek yönlendirirler. Ve bunda da hiçbir zorlanma yaşamazlar. Zaten dediğim gibi doğalarında var. Biliyorsunuz tekrar tekrar söyleyeceğim. Teraziler Venüs tarafından yönetildiği için işte o sempatik, güzel tavrı, romantik halleri, iyi giyinimi, zaten renklerden son derece iyi anlar, görünüşten çok iyi anlar, nasıl görüneceğini, kendisinin ne yakışıp ne yakışmayacağını bildiği için birçok işte moda sektöründe, sanat sektöründe, oyunculuk, televizyonda, reklamlarda, ya pek çok alanda, sanatın her dalında bir teraziyle karşılaşmak mümkün. Çünkü o gördüğünü işlemeyi bilir ve ona dokunuş vermeyi, yön vermeyi, az önce insan ilişkilerinde yaptığını maddi, somut şeylere de yapmayı sever. Tabii ki de terazinin olumsuz özellikleri var. Karamsarlığından, dik başlılığından bahsettiğimiz gibi insanlara, sevdiklerine yön verirken bazen terazi kendi çıkarları için hareket ediyor olabilir. Yani özellikle maddi çıkarı varsa ya da işte iş yerinde politik bir çıkarı varsa terazi, inanın sizi yönlendirirken kendisine göre şekillendirecektir. Ve böyle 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 eline o doneleri toplayacaktır. Hatta karşı tarafa kendisine vazgeçilmez olarak sunacaktır. Yani bu zekaya sahiptir. Bu toplamaya, raporlamaya, işte o analitik değerlendirmeye sahiptir terazi burçları. O yüzden insan ilişkilerinde biraz terazilere bu yönden dikkat etmek gerekebilir. Bu kendi çıkarının sebebi de, yani kendi çıkarını kolluyor olmasının sebebi de Venüs tarafından yönetildiği için o güvenlik, konfor ihtiyacıdır. Her ne kadar maddi olarak bir boğa kadar güven ihtiyacı, para ihtiyacına hani gözlerini bürümese de terazinin de o diplomatik duruşunu gösterebilmesi için, yani size zengin durabilmesi için, kendisini zengin gösterebilmesi için ki her açıdan, yani entelektüel açıdan, maddi açıdan, manevi açıdan, her açıdan dört dörtlük görünmek istediği için terazi biraz çıkarlarına göre hareket edecektir ki bu son derece doğal bir iş. Yani hatta ne kadar işte ikiyüzlü, riyakar insanlar, ego sahibi benciller dendiğini biliyorum teraziler hakkında. Bir koç gibi özellikle. <clears throat> Zaten koçun zıt burcudur teraziler.
Ama bence siz de bu konudan nemalanabilirsiniz. Yani inanın bir terazi partneriniz olduğu sürece sırtınız yere gelmez. Yani demek istediğim, bir teraziyi karşınıza almayın. Teraziyle arkadaş olun, çok güzel arkadaş olur. Çok eğlenceli vakit geçirir. Her türlü aktivitede bulunur. Onun zihnindeki tüm doneleri siz de kullanmak isteyin. Yani tabii ki de bunu size karşılıksız vermeyecektir ama onun o diplomatik tavrına siz de diplomatik bir tavırla cevap verebilirsiniz bence. <laughs> Yani pek çok işte dediğim gibi terazi tanıdım. Hep de iyi anlaştım kendileriyle ve terazinin de pek çok kişilerle iyi anlaştığını biliyorum. Anlaşamadığı insan grubu da yok. Sadece teraziler için bu dediğim gibi çıkarlarına göre hareket etme eleştirisi gelebilir teraziye ama bu da onun kendi konfor ve güvenlik alanını yaratması için gerekli olan bir davranış. Hatta bazen işte objektifliği kendi subjektifliğine dönebilir. Yani kendi açısından bakışa sahip olabilir. Ama bunda da teraziye saygı duyacağız. Teraziler de kendi dengesini oluşturma mekanizması oldukları için yani o şekilde davranıyor, o şekilde çalışıyor. Doğallığı o. Bu dengeyi çalıştırmaya uğraştıkça terazi bu sefer işleri daha da karmaşıklaştırabiliyor. Kafasını sürekli işte bu ilişkilere taktığı için işte acaba benim hakkımda ne düşündü? Anneme bu konuyu nasıl anlatmalıyım? İşte komşularıyla o arasındaki dengeyi oluşturma, iş arkadaşlarında patronuyla işte kendi emir altında çalıştığı insanlar arasındaki dengeyi oluştururken çok yorulacak. Bence bu kadar fazla kendisini insanlar için çabalayıp yıpratmaktansa kendi öz değerini unutmaması gerektiğini, kendisinin de bir birey olduğunu, tek başına bu hayatta bir canlı olarak var olduğunu benimseyip kendisini sevdiğini, öncelikle her şeyden önce kendisini sevmesi gerektiğini bilmesi gerekiyor terazi. Yani ne maddi konforu, ne maddi alanı, yarattığı ne sanatsal bir değer, işte ya da partneriyle paylaştığı anıları ya da partnerin kendisi, hepsinden kendisini soyutup kendisi bir birey gibi tek başına hareket edebilmeli ve kendi öz değerini her zaman önde tutmalıdır teraziler. Çünkü çok fazla yapıcılığın sonunda terazi yıpranmaya başlıyor. Bu sefer işte sırt ağrıları, bel ağrıları terazilerde çok sık rastlanır. Yine saç dökülmeleri, o güzel ince telli, açık tenli saçları dökülmeye başlayabilir. Cilt bozuklukları, o aydınlık parlak ciltleri bozulmaya başlayabilir.
Yani neden bozulmaya başlayabilir? Çünkü biraz da boğazına düşkündür teraziler. Yani neyi nasıl yemesi gerektiğini bilir. Tatlılara, lezzetlere son derece düşkündür. Özellikle tatlı grubunu ayrı sever. Yemeği, içmeyi, keyif almayı çok sever. Tıpkı bir boğa gibi. Hani biraz da nasıl yapılması gerektiğinde, hani mutfağa geçme yönü de olduğu için terazide, işte yapmayı da sevdiği için, üretmeyi de sevdiği için kendisi de yapacaktır. Kendisi de o lezzetleri tattıracaktır, tadacaktır. Ama öncelikle işte bu lezzetleri kendiniz için tatmanız gerektiğini, siz sadece siz olarak da var olabileceğinizi asla unutmayın sevgili teraziler. Size böyle güzel bir naçizane tavsiyede bulunabilirim. Evet güzel teraziler, sizlerin ağzından çok nadiren kötü söz çıktığını biliyoruz. Kendinizi hiçbir zaman bozmadığınız için, işte kendi görünümünüzden asla taviz vermediğiniz için, her ne kadar işte parasız kalsanız da asla kendi konforunuzdan, kendi lükslerinizden ödün vermediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Yani bunları başarabilen o kadar az insan <laughs> var ki. Yani tabii ki de size karşı sizi eleştirecek, arkanızdan konuşacak bir sürü insan bulunur. Çünkü siz de kendi şahsa münasır insanlarsınız. Şahsınıza münasır insanlarsınız. Ama genelde hayata barış saçmaya, huzur saçmaya, adalet saçmaya geldiğiniz o yapıyı gören her insan sizin yanınızda olmasını diliyorum. Sizi sevgiyle kucaklıyorum. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen videomu beğeni tuşuna basmayı unutmayın ya da işte kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu videoları çekmek, bu cümleleri bir araya getirmek, ne konuşacağını önceden planlamak, çalışmak, ne giyineceğini, ne makyaj yapacağını düşünmek. Yani gerçekten bunlar teker teker bir emek. Burada video çekerken ister istemez bir toplum karşısına çıkıyorsunuz. Buna karşı kendinize olan saygınızdan ödün vermeden bir şeyler verebildiysem, yani kendi saygımdan, kendimden ödün vermeden bir şeyler size verebiliyorsam, kendinizi anlattıklarımda bulabiliyorsanız, kendi ruhunuzu anlattıklarımda hissedebiliyorsanız benden daha mutlusu olamaz. Çünkü ben de anlatıp form vermeyi, işte yapmayı, icraatte bulunmayı birçok kere söyledim. Sizi seviyorum. Bana yardımcı olursanız ve bana destek olursanız çok sevinirim. Bu zor dönemlerde özellikle birbirimize bu şekilde destek olursak çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Tekrar tekrar çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın.